Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancı. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son uçak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurbanlayım çehreni ey nazlı ila. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu cehennem sana olmaz dökülen kanlarımız sonra bile. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklali. Ben ezelden beridir hür yaşadığım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir bulacakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağlarım. Encillere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı bu? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canım. Arkadaş, yurduma alçakları uğratmazak sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız cahın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Tamam. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cana, bütün varımı alsın da müda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak ebeli. Değmesin mabedimin göğsüne namah rehmi. Bu ezanların ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni beni. O zaman vecd ile bin secde eder varsa her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı bilay. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali.